And run. Please strike me thunder.
Ne yaptı lan bunlar da?
Let me get closer to the
Ya.
Please strike me thunder.
İntikamın alındı kardeşim de.
I can be
Herhalde sonumuz yaklaşıyor. Kaç o tarafa. Ya efendi. Adam videonun içerisinde mezarcıdan gelsin, Barış'tan gelsin, ondan gelsin, bundan gelsin. Fark etmez ya. Ya videonun için hala videolarımı yüzde yetmiş abone olmayanlar izliyor ya. Düşünebiliyor musun? yüzde yetmiş videolarımı hala abone olmayanlar izliyor. Ya anlamıyorum yani insanlar tamam abi barışçı ol, mezarcı ol, Barış G'ci ol, Melihçi ol, Mitocu ol. Fark etmez abi. Kimse sana gel de karanlıkçı ol demiyor ki ya. Sadece. Ben de bakıyorum, ben de YouTube'da dolaşıyorum. Ama beğenmediğim bir videoya adam emek harcamış. Bugün cumartesi pazar tam yirmi dört otuz saatte üç tane video zor yaptım. Düşün, otuz saatte video zor editledim. Çünkü basit bir şey atmak içime gelmiyor ya. Bakıyorum millete, başını kesiyor, sonunu kesiyor, pat atıyor YouTube'a. Abi ben öyle yapmak istemiyorum ya. İçime sinmediği videoyu atmak istemiyorum. Ya sen barışçı ol, mezarcı ol, ne bileyim dostçu ol, Vuralcı ol, Melihçi ol. Ya bir beğeni at da bizi gören gene görsün ya. Bir abone ol da gelin bana katılın demiyorum. Hadi C M'ye saygı diyorum. Neyse efendi. Ee efendi üç senedir uğraşıyoruz ama buralar ya sana ya bana dar gelecek artık ya. Ben karanlığım, sen efendisin. Sen efendiliğinde kal, ben de karanlığımda.
yirmi beş kilo almasam bile hiç yoktansa bir yirmi on beş.
O ne lan? Yazık. Kemikleri inledi. Burada bir yerler kalabalık ama ha, önümde gördüm. Ne oluyor lan? Lan neredesin?
Vur şunu, vur şunu, vur şunu.
Oha.
Tamam gel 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 gel. Atla.
Demek Rezon sana yarım mı düşüyor?
Hayır lan, böyle
Tepede de varmış ha, Rezon tepede yarar.
bunlar bot değil.
Açıkta mı evlerde mi? Oo, karlar marlar havalarda uçuşuyor. Hayırdır gençler? Lan kilitlenme, Allah belanı versin.
Kanka bana vuruyor. Beni öldürecek, beni öldürecek. Sık lan şunu. Bitir onu, bitir. Info vermesin. Oğlum bir an önümde iki kişi gördüm ya.
Oo, daha daha kurta bitirememişim orayı.
Aman tanrım dedim.
dört kişi vurdum lan. beş kişi vurdum orada. beş elli altı lazım bize bana.
beş elli altı mı?
Şey yedi altmış iki.
yedi altmış iki bende üç yüz seksen tane var oğlum. Arka geldi, arka geldi kanka. Ka ağaç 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 ağaç.
Güzel bir yere geç.
Ulan abi. Kanka öbür tarafta adam var oğlum. Nereye?
Allah çok takılıyor. Herhalde sonumuz yaklaşıyor. Kaç o tarafa. yedi altmış iki varsa atsana.
Saldım yüz, iki yüz. İçeride, içeride biri.
Hmm.
İçeride geldi. Bitti abi.
Yat aşağı. Allah mermi bitti. Lan çok takıldı ya.
Bitti abi. Bitti abi. Beni kalk yap. Tut beni.
Killerimi çalıyor. Çalsın çalsın.
Ben öleceğim yoksa.
Yeter lan. Sizinle mi uğraşacağım?
Medkit var mı? Medkit var mı? Medkit.
Var.
Salsana bir tane.
Dur dur. Ya kilitlendi ekran ya.
Öldüm mü?
La geldi geldi geldi. Al. Aldın mı adamlardan?
Burada burada adam.
Hı?
Ağacın arkasında.
Kanka seyfe geçmen lazım. Kilitleniyorum.
Geçiyor. Tamam tuttum. Tuttum tuttum. Gel gel.
Alo. Ne kadar uğraştırdı ya. Yatıyor kalkıyor, yatıyor kalkıyor. Bu ne lan? Daha adam koşuyor bak yolda.
Gel.
Burayı görmediniz abi. Allah Allah bir kill daha geldi bana.
Vurduk ya.
Ne gel nereden geldi?
Yolda vurduk ya. Gel gel gel.
Devam ki.
Dayan. Dayan.
Benzin bitiyor. Şurada araba var.
Arabayı durdurman lazım. Ha, gel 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 benzin bastım.
Ha benzin mi var?
Ya alışkanlık olmuş, alıyorum devamlı ya.
İyi de yapıyorsun yani.
Bak yine gitti. Solunda araba geliyor. Gördün mü? Ulan gözüm mü bozuldu? Ha yo yo geliyormuş hakikaten.
Nerede? Ya bir donacak zaman mı?
Ne oldu?
Ara, ara- araç dondu. Ben bittim ya. Ben benim bu saatten sonra <laughs> adam arkaya dönüyordu, arabayla bana vurdu ya.
İntikamın alındı kardeşim de. Sen nasıl tek yedin?
Ya
Ben onu anlamadım.
tek yemedim lan. Arabayla adam arkaya doğru dönüyordu ya, geldi bana vurdu. Karşı var karşı. Bak yolun karşısı.
Niye göremiyorum?
Sol oğlum sol ev lan ev. Evin olduğu tarafa bak.
Ya
Şimdi o taraf bak orada solda sağda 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 hadi.
oha. Ne yapıyor lan bunlar burada?
Vur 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 killeri al vur. Sana yazsın. Yerdekileri vur ilk önce. Yerdekileri vur. Siktir et. Onu öldürme. Onu öldürme.
Yo, üçünü de bana yazdı şu an. Ha dört mü vardı orada?
Sağda bir, bir daha vardı sanki.
Nasıl kilitlendi gördün mü?
<coughs> Sağ sağ sağ. Ha bak. Ha, o tarafa doğru biri kaydı ama.
Adam mı motor mu lan o?
Motor lan motor. Yolda giderken yatıyor işte. Ha zıplayarak yatıyor. Sağ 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 sağ. Toki.
Nerede lan?
Toki önünde. Bot lan bu.
E-sporcu mu diyorsun yani?
Ne bileyim bot gibi sıktı ama. Bilerek belki de yapıyor oldu.
Evet bence de öyle. Vermiyorum lan bu kirli sana. Nerede şu drop?
Drop'tan bir A V M çıkmaz mı?
Çıkar garcan, onu yaparız. O bizim.
Çıkmadı.
Ulan üç tane çok azmış ya.
Oo.
Nerede ki o?
Tam göstermesen biraz açıklığa gidip göster. Ama dikkat et. A V M varsa tek yersin.
Ona lan üstüne dört x mi taktım ben bunu?
Ha, tak ne olacak sanki oğlum?
Roketin üstüne dört x.
altı x'te takılıyor.
Hayda gitti o.
Oğlum bu alanım alanı ölmesin.
Val yok lan, öldürdü beni herhalde. Aha lobideyim bak.
Yok yok. Toki'nin çatısında kanka. Bence.
Deneyim mi? Atayım mı şuraya?
Tam böyle biraz göster kendini sıksın. Atlayacak şimdi. Sağda sağda sağda.
Aa gördüm gördüm gördüm.
Oyuncu.
Evet. De.
Takılma lan. Sanki sola geçti o.
Önümde bence.
Sol yeşilliğe yattı bence.
Vallahi.
Ha, o ağacın dibinde gördüm. A
Yoo.
Ce Cellata buradan selam olsun.
Wanna ride with me, catch a vibe with me, go get out with me, yeah. Shawty, I'm a riding G, I'm a dime piece, I'm a ride.